Yok bir şey be, yok. Hmm, sen nasıl bütün makamları biliyorsan ben de bütün naraları tanırım. Da bu naranın makamı bu.
Hadi bize.
Eyvallah.
Geri basın kıl kuyruklar. Yoluma çıkanı ezer geçerim. Az önce kim miyavladı burada? Sen söyle moruk.
Buyur oğlum.
Sen söyle yorgun levrek. Hayda, bu da dilsiz. Sen konuş dikine solucan. Kim havladı diyorum. Yeter be. Ulan sakatatçı dükkanı mı burası? Babalık sen şöyle bir öne çık da bir boyunu görelim.
Bak oğlum tosunum aslanım.
Yaltaklanma. Senin mi bu kahve?
Benim be.
Adım Düstaban Osman. Mekanım Çukurbostan. Naramın ulaştığı yerde başka nara istemem. Bozulurum. Bu bir. Bozuldum mu da Allah korusun adamı bitiriveririm. İki. Buradan payımı isterim babalık. Sen darphane gibi çil para bas. Benim gibi temiz yürekli bir vatan evladı boş kursakla gez. Olur mu be? Her hafta uğlar harçlığımı alırım. Ona göre. Haydi bu kadar tilki divanı yeter. Bana eyvallah.
Rasim.
Kaçma lan şerefsiz! Bir tekme vuracaksın bunun gebesine.
Bir de yumruk.
Bir tekme kıçına.
Bineceksin üstüne.
Takacaksın yuları.
De, de.
Doğru hayvan pazarına.
Ah be.
Bir kabadayı bile olamadık.
Aziz, Arif.
Buyur baba.
Ben eve gidiyorum. Göz kulak olun dükkana.
Baş üstüne.
Yine banyoda kapanacaksan vedalaşalım iki gözüm.
Yo, bekle beni Pertev Bey. Döneceğim.
Gitti koşarak oyuncak evine Rasim Baba. Cebinde kocaman anahtarı, açtı küçücük kapıyı, şıngır da mıngır. Basarak ayaklarının ucuna çıktı yukarı. Sakız gibi sofaya yürüdü, tıpır da tıpır, cumbalı odaya. Ne görsün? Gördüğü bu işte, Yusuf. Rasim Baba'nın baba yiğit oğlu oyun çıkarmaya çalışıyor. Kolay mı bir başkası olmak? İnsan düpedüz kendisi olamazken oyunbazlığa alışıyor.
Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı.
Ah oğlum.
Ah ulan ah! Babam öldü ulan öldü.
Ölmedim ulan! Ölmedim! Daha da ölmeyeceğim. Bugünkü rezilliği temizlemeden de geçmeyeceğim öteki tarafa. Anladın mı beni Tarçın Bey?
Anladım babacığım, telveze getireyim.
İstemez. Fesini giy, gidiyoruz.
Şehzade başına mı?
Fehim Paşa konağına.
Ama babacığım keram edin olmaz.
Niye olmazmış lan?
Beni orada isterler mi sanıyorsunuz?
Ulan boynumu kırıp on yıl sonra bir şey istiyorum. Söylediğin şeye bak. Hadi nazlanma. Bir daha da bu kadar kararlı olma.
Fehim Paşa Konağı bana göre değil babacığım, siz de biliyorsunuz. Ben çiçek koparmaya kıyamıyorum canlıdır diye. Çimene basamıyorum, kuş tutamıyorum. O kadar tabancalı, bıçaklı adamın arasında ne ederim ben?
Tuzsuz Deli Bekir'i taklit edersin, olur biter. Yürü lan gidiyoruz, yürü!
Bizim Yusuf o kadar bıçaklı, kavgalı konakta bakalım kabadayı taklidi yapabilecek mi?
Beyim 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 beyim.
Buradayım Ayvaz. Burada burada arkanı dön.
Ha.
Ne oldu?
Beyim biri sizi görmek istiyor.
Kim?
Eciş bücüş biri.
Adı yok mu lan ayı?
Var var. Ha Rasim.
Rasim. Hangi Rasim lan?
Söyledi de unuttum ya.
Üsküdarlı çıplak Rasim.
Çıplak Rasim. Burası açıktı, çıplak çıplak. Kesin.
Tamam, ona de ki paşamın işi var, şu anda görüştüremem de gönder.
Ama olmayabilir. Kesin değil.
O zaman Kasımpaşalı Çamur Rasim.
Çamur Rasim, ayakları çamurluydu. Kesin odur.
O zaman ona de ki paşa saraya gitti de. İşi var gücü var de gönder.
Ya değilse?
O zaman Eyüplü Deve Rasim.
Deve Rasim.
Boyu uzun muydu?
Uzundu o o kesin kesin.
Tamam, ona de ki o zaman.
Göbeği de vardı.
Ona da de paşa hiç müsait değil. Hiç gönder. Hiç elle üç beş kuruşa gönder.
Ya o da değildi ya.
Lan yedi bela Rasim değil ya bu.
Ha o beyim, vallahi o.
O gelmez o zaman, hadi git.
Ha ha zaten yarısı burada, yarısı evde kalmış gibi bir hali var.
Allah Allah, al bakayım içeriye sen Rasim. Oo Rasim. Sensin değil mi?
Benim ben Nuri Bey.
Lan ne olmuş sana böyle, sen kocamışsın, bitmişsin Rasim.
Öyle oldu ben Nuri Bey.
Ne aradın ne sordun bunca yıldır, hayırdır?
Paşa'yı bir göreyim diyordum.
Ha, bak Rasim, para mara isteyeceksen paşa bu ara çok sıkışık.
Yo. Yo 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 yo. Elden ayaktan düştük ama hiç dilenmeyi düşünmedik Nuri Bey. Beni bilirsin sen.
Tamam canım, kızma. Şimdi yanında Zilli Ömer Çavuş var. Akşam Deli Suat adamlarından birini madara etmiş de bizim Zilli Ömer. Kaldırmayı bir atmış alttan, bir çekmiş kenardan. Adamın kanı sidi yerde.
Neyse. Sen bir haber ver geldiğimi de o alır beni içeri.
Ah Rasim ah! Sen her şeyi bıraktığın gibi mi sanıyorsun be Rasim? Bakalım paşa seni hatırlar mı? Hatırlarsa içeriye girmene izin verir mi?
Ya Nuri Bey, paşa bana bayılır be. Beni oğlanın yanında küçük düşürme. Bir işi varsa da uydur bir sebep giderim ben.
Tamam Rasim, bir deneyeceğim.
Pekala.
Sen dışarıda bekle.
Ha, tamam.
Beyim paşa geliyor.
Tamam hemen gelsin.
Baba, görüyorsun işte.
Ha. Sus ulan! Sus ulan! Delirtme beni! Yürü! Yürü!
Peki baba.
Artık Fehim Paşa'yı görmenizin sırası geldi. Çok oyun yazılmıştır üstüne. Bu da sonuncusu olmayacak. Fehim Paşa, Abdülhamid'in süt kardeşi İsmet Bey'in oğlu. Abdülhamid'in belki de kendinden sonra sevdiği tek insan. Niye bilinmez. Kolay mı Abdülhamid'i anlamak? Kimine göre Kızıl Sultan, kimine göre sonuncu han.
Yaşa be Ömer! Bayıldım şerefsizim. Gözüme girdin kerata.
Ömrüne bereket. Sayende be paşam.
Gel Nuri gel. Bizim Ömer gece Deli Suat Paşa'nın adamlarından birini madara etmiş. Ötekiler de kuyruklarını toplayıp kaçmışlar.
Eline sağlık Ömer.
Sayende beyim.
<laughs> Aslanım benim.
Bu akşam hazırlığını yap.
Yaptım paşam.
Bunu kutlayalım.
Kutlayalım.
Aferin ulan ergele.
Paşam kimleri istersiniz?
Kişizade, paşazade istemem değil mi Ömer? Bizim arkadaşlarımızı çağır yeter.
Bu Ömer sana kurban olsun be paşam.
Seviyorum şu it oğlu itleri ben Nuri. Seve gelmişim. Deli Suat Paşa da seviyormuş halkı. Ulan deli buna. Halkı sevdiğine göre birini olsun sofrana aldın mı? Bak ben hepsini topluyorum. Onca adam besliyorsun kapında. Bir gün olsun. Bahçıvanınla, kapıcınla, seyisinle dertleştin mi deyus? Atlarını bilir misin beteres? Söyleyin dininiz aşkına. Ben mi halk adamıyım, o mu?
Elbette siz paşam.
Halka ne yararlı, ne zararlı, o mu bilir, ben mi?
Tabii siz paşam. <laughs> Değil mi Ömer?
Tabi tabi.
<laughs>
Ona göre meşrutiyet gelirse halkın hiçbir derdi kalmazmış. Bak terese. Yahu bu zavallı halka hürriyet verdin mi ne olur? Ne olacak? Ya davulcuya kapılır ya zurnacıya. İyisi mi patlatırsın davulcunun davulunu, zurnacının zurnasını da kırarsın, olur biter.
Doğrusun paşa. Büyüklerimiz ellerimizden tutmasa biz yürümesini bile beceremeyiz.
Aferin ulan. Sazmaz, çengi mengi de çare.
Oo, üç tane çengi, beş fıçı şarap, alevli meyve hazır paşa.
Ulan Nuri senden korkulur ha.
Sağ olun paşam.
Paşam, bugün eski kabadayılarınızdan biri geldi.
Kim?
Yedi bela Rasim.
Çıkaramadım yahu.
Sizi bir göreyim diyor paşam.
İstemem istemem. Ver eline üç beş kuruş sav gitsin.
Tamam paşam, siz nasıl emredersiniz?
Beyim hanımefendi paşa emrediyor.
Hayır, öyle söylenir mi?
Neymiş?
Hanımefendi sizi rica ediyormuş da paşam. Onu söyle.
Vallahi emrediyor paşam.
Emrediyor ne demek? Hayır!
Ne bileyim git onu karına sor.
Lan kafa!
Aman ya yola çıkmasın.
Gel Ömer gel. Bizim paşa kılıbık hareme gitti bile. Gel otur.
Babamı çok üzüyorsun anne. Sus kız! Huyunu bilmez gibi konuşma. Yalvardıkça azar, boyun eğdikçe ezer. Göreceksin bak. Bugün bu işi bitireceğim. Hanımlar paşa geliyor. Ne de çabuk.
Beni emretmişsin?
Estağfirullah paşacığım.
Ne var?
Bu akşam yine eğlenecek misiniz?
Yahu arkadaşlarla iki lokma bir şey zıkkımlanacağız. Ne var bunda?
Aman hayatım, öyleyse saza ne gerek var? Çengiler niye geliyor?
Bak şu sersem Nuri. Sazmaz istemez demiştim yahu.
Ah paşacığım, ah! Sen efendimizin baş hafiyesiysen ben de senin karınım. İstemiyorum ama her şey kulağıma geliyor. Daha neler de neler. Neyse, siz erkekler bu akşam vur patlasın, çal oynasın, eğleneceksiniz. Biz kadıncıklar da erkenden duamızı edip yataklarımıza çekileceğiz.
E tabi.
Sanıyorsan çok aldanıyorsun.
Anlamadım.
Ee, bunca yıllık yöneticisin. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Siz gürül gürül eğlenirken bizim mışıl mışıl uyumamız hak mıdır?
Allah Allah! Bunları söylemek için mi çağırttın beni? Devletin başında bunca sorun varken.
Biraz da bizim küçük sorunlarımızla ilgilen paşacığım. Deli Suat Paşa'nın konağında kadınlara her gece ya saz varmış ya meddah.
Ulan bu deli evimin düzenini de bozacak.
Diyorum ki ya bizim için de bir şeyler yaparsın ya da andolsun ki pencereyi açar, ağzım çıktığı kadar yaşasın hürriyet diye bağırırım.
Öz! Hadi defolun.
Oğlum. Yahu hanımcığım, sen hasta mısın, deli misin?
Hiç bu kadar sağlıklı olmamıştım. Şükür Tanrıma kısrak gibiyim. <laughs>
Yahu hanım, benim işim hürriyetçileri tepelemek. Sen ne diyorsun?
Beni de tepeleyecek değilsin ya yok.
Allah!
Nereye paşacığım? Ne güzel konuşuyorduk.
Bahçeye silah atmaya. Yoksa boğulacağım.
At hayatıma için açılır. <laughs>
Ya Rasim, paşaya söyledim. Senin geldiğini duyunca paşa bir sevindi, bir sevindi anlatamam.
<laughs> Bilmez miyim, sevinir.
Rasim kusura bakmasın. Şu anda önemli işlerim var. Ben sonra onu çağırtırım dedi.
Oo, sağ olsun, sağ olsun. Sahi söylüyorsun değil mi Nuri Bey?
Aa! Yedi bela R dedim, o benim kabadayımdı dedi.
Oo, iyi, iyi, o zaman şimdi rahatladım işte.
Hemen tanıdı. Haydi selametle Rasim.
Ulan Nuri! Yaktın beni köpoğlusu!
Ne oldu paşa?
Ulan gizli saklı ne yapsak haremde kördü! Daha ne olsun beceriksiz! Kim bu?
<clears throat> Benim paşam, <laughs> bu da oğlum köleniz.
Yahu oğlum Nuri, bunları ayıracak zamanımız mı var? Sana sav gitsin dememiş miydim?
Ben de demedim mi sana sav git diye?
Nuri Bey.
Hatırladınız ya paşam.
Haydi, haydi! Geç ulan şuraya! Dur orada! Nuri, ver tabancanı. Bak Ömer, bu salak şimdi kafasına elmayı koyacak. Ben de bir atışta ikiye biçeceğim. Nuri, bir de elma ver oğlum.
Paşam elma vereyim de bu ayvaz hem salak hem de yeni. Sizi şaşırtmasın. Allah esirgesin, vurmayın garibanı.
İyi bakalım. Lan salak! Geç şuraya! Ömer, sen geç öyleyse oğlum.
Baş üstüne paşam. Emret, canımı vereyim.
Al.
Vereyim de. Ya ne bileyim o ara bir hıçkırın tutar, kuş pisler falan.
Puh, Allah cezanı versin. Geç!
Buyur paşam.
Kimdi bu sık çıktı la?
Rasim, yedi bela Rasim. Bir sözünle ölüme giderdi. Şanın artsın diye adam doğrar kan içerdi.